Hocam, e, bu revizyonda bir yanlışlık var bence.
Niye?
E, ben ölüyorum.
Evet.
O zaman hayal sahnesi falan herhalde.
Değil, gerçekten ölüyorsun. Haftaya da mezarlık çekeceğiz.
Nasıl ya? Çıkarıyor musunuz beni diziden hocam?
Niye, çok mu şaşırdın?
Şaşırdım tabii.
Ama sen bunu hak ettin Ege. Arkadaşlarının arkasından iş çeviren, bizi, yapımcıyı, kanalı rezil etmeye çalışan birisiyle daha fazla çalışamayız. Hadi git biraz önce hazırlan.
Yaptıklarının bedelini ödeyeceksin.